Her dakikasını, her gününü birlikte inşa edeceğiz.
Vodafone verdiği sözü tutuyor, kuralları değiştirmeye devam ediyor. İşte Vodafone ayrım yapmayan tarife. Türkiye'deki tüm operatörlerle ve sabit hatlarla konuşmak Vodafone'la sadece bir kontöre. Bundan daha ucuz tarife yok. Artık iki hat kullanmaya gerek yok. Vodafone, anı yaşa.
Neler oluyor hayatta? Bu dünyada herkes başka başka. Herkesin bir bakışı var. Konu para olunca kimi beklerim ben diyor, kimi çok sabırsız. Biri diyor alıyorum, ötekisi kararsız. Hayalperest bazıları, bazıları meraklı. Kimi takıyor, kimi saklıyor, herkes bir başka. Hey! Neler oluyor hayatta? Bu dünyada herkes başka başka, herkesin bir bakışı var. Konu para olunca.
Konu para olunca şu hayatta herkes bambaşka. Bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü yüz yirmi üç milyon farklı insanla çalışan, ihtiyaçlarını anlayan ve her gün birlikte yepyeni değerler üreten bir ailenin parçasıyız. Daha fazlası için hayata H S B C ile bakın.
Bir meyveyle başladı hikayemiz. Teşekkür ederim meyve. Alın terini toprağa ektin çiftçi Hasan. Teşekkür ederim emeğine. Bilgini deneyiminle birleştirdin. Gece gündüz ürettiğini dünyaya taşıdın. Teşekkür ederim umutlarına. Mutluluğunuzu, neşenizi paylaştınız. Teşekkür ederim coşkunuza. Bir hayalin gerçek olduğunu gösterdin Kemal Dede. Teşekkür ederim güvenine. Teşekkür ederim sana Türkiye. Teşekkür ederim dünya. elli yıldır yanımızda olan herkese teşekkürlerimizle. Dimes.
I'm too sexy for my love. I'm too sexy for my cat. Too sexy for my cat. Too sexy for my love.
Ne görüyorlar bu çocuklarda anlamıyorum ya. Bizim ne eksiğimiz var abi?
Fiorino diyorum abi.
Ticaretin yakışıklısı Fiat Fiorino. Kıvrak, kompakt, atak.
Fiat Ticari Araçlar.
Aquafresh laboratuvarlarında yaptığımız incelemeler sonucunda temizlenmeyen artıkların dişlerde inatçı lekeler bıraktığını gördük. Ve yumuşak fırçalamayla bile etkin temizlik sunan yeni bir diş fırçası geliştirdik. Aquafresh Clean and White. Özel tasarlanan silikon parlatıcıları ve geliştirilmiş kıl yapısıyla dişler üzerinde oluşan lekeleri temizliyor, üstelik diş etinize zarar vermiyor. Parlak beyaz dişler ve sağlıklı diş eti için. Yeni Aquafresh Clean and White diş fırçası.
UEFA iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda en heyecanlı maçların oynandığı altı dev stadyumun elektrik altyapısının arkasında Schneider Electric var. İşte evinizdeki elektrik anahtarının arkasında bu teknoloji var. Schneider Electric. İşimiz, gücümüz elektrik.
Gazeteniz bugünden inanılmaz fırsat. İngilizceyi İngiltere'de öğrenin. Üstelik Oxford, Cambridge, Bournemouth ve Brighton'da. Tek kuruş harcamadan. İlk kupon dört Ocak'ta. Sakın kaçırmayın.
Ve Eti Soho baştan başa yenilendi. Şimdi yoğun nugası, çikolatası ve karameliyle hmm, baştan çıkarıcı. Tam hayalinizdeki gibi. Yeni Eti Soho.
Gazeteniz bugünden inanılmaz fırsat. İngilizceyi İngiltere'de öğrenin. Üstelik Oxford, Cambridge, Bournemouth ve Brighton'da. Tek kuruş harcamadan. İlk kupon dört Ocak'ta. Sakın kaçırmayın.
Let's make some noise.
You got it. Bu kadar büyük bir sır uzun süre sır olarak kalamaz.
It's a little golden man.
Büyük Hazine Sırlar Kitabı dört Ocak'ta sinemalarda.
Bir Aygaz Euro L P G'li olarak her zaman benzinli arkadaşların yanında olmuşumdur. Hayatın inişli çıkışlı yollarında onlara hep aynı şeyi söylerim. Aygaz Euro L P G. Yani lütfen peşimden gel.
Otogaz'da yüksek performans için Aygaz Euro L P G. Yani lütfen peşimden gel.
Yeni yılın ilk hediyesi Hyundai'den. Yeşil ışık sizin için sekiz Ocak'a kadar yanmaya devam ediyor. Getz ve Accent Era'larda beş bin Y T L'ye varan büyük indirimler var. Yeni bir Hyundai sahibi olmak için hemen harekete geçin. Hyundai.
Hayat, başlayan her yeni günle daha da güzel. Yeni başlangıçların verdiği heyecan ve mutluluklar. Belki bugün gelir umuduyla yaptığımız bekleyişler. Yaşadığımız aşklar, sıcacık, saf ve temiz duygular. Hepsi seninle anlamlı. Dünyamızı en sağlıklı ısıtan sen. Varlığından aldığımız ilhamla, enerjiyi verimli kullanarak doğayı bugünkü güzelliğiyle koruyabilmek için durmadan çalışıyoruz. Soğuk havada sıcak sohbetleriniz hiç bitmesin diye. U F O, ısıt hayatı.
Her dakikasını, her gününü birlikte inşa edeceğiz.